Merhaba, Sümeyye Sultan Mutfağı'na ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki yufka ile çok pratik ve çok lezzetli bir börek tarifim olacak. Bunun için iki tane yufkamızı e, yaklaşık beş parmak genişliğinde katlıyoruz. Daha sonra beş parmak genişliğinde de kesiyor, hazırlıyoruz. Çok pratik, çok lezzetli, çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz şahane bir tarif arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka sizler de deneyin ve beğeni yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Kesmiş olduğumuz yufkalarımızı görmüş olduğunuz şekilde pile haline getiriyoruz. Bunun için standart borcam kullanacağım. Ortasına görmüş olduğunuz gibi bir kase alıyorum ve e, kesmiş olduğum yufkalarımı pile haline getirerek kasenin etrafında tepsime diziyorum. E, abartmıyorum, sadece beş dakikada hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Çayınız demlenene kadar e, böreğiniz pişecek ve servise hazır olacak arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem tadı hem de görseli şahane bir börek oldu. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olduktan sonra bildirim zilini mutlaka açın. E, haftanın altı günü video yüklüyorum. Bildirim zilini açarak videoların size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, sonuncu yufkamızı da yapıp tepsimize aldık ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Lezzeti de güzel, mutlaka deneyin. Hazır olan böreğimizi kenara alalım ve sosunun yapımına geçelim. Sosu için iki tane yumurta, bir su bardağı yoğurdu karıştırma kabımıza alalım ve iyice karıştıralım, çırpalım. Yeterince çırpmış olduğumuz harcımızın üzerine dört beş dal taze soğan ilave edelim. Dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Yaklaşık yüz gram kadar da lor peyniri, kaşar peyniri, beyaz peynir, evde hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Bunu da ilave ettik. Tekrar harcımızı karıştırıp hazırlayalım.
Harcımız da hazır. Harcımızı kenara alalım ve e, böreğimizi tekrar alıp har- hazırlamış olduğumuz harcımızı böreğimizin üzerine her tarafına gelecek şekilde yayalım. Harcımızı yaydık, hazırladık. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye alacağız. Böreğimiz nar gibi kızaracak. Görmüş olduğunuz gibi. Ortasındaki kaseyi alalım ve böreğimizi dilimleyip, e, servis edeceğiz. Böreğimizin güzelliğini görebiliyor musunuz? Şahane oldu. Tadı ve görseli muhteşem. Üstelik yapımı çok pratik gerçekten. Sadece beş dakikanızı alacak bir tarif. Ee, yazdan hazırlamış olduğum domates sosumla servis ettim. İnşallah bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmezsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarif için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutfağınızdan bereket, ağzınızdan tat, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.